Mum başı. Mum sonu. Mum ortası. Göz dibi. Cız dibi. <laughs> Şuna vur.
Abi ben bana vurma abi.
Şuna vur, şuna şuna.
Bana bana.
Ramazan abi sen ne yapıyorsun ya? Oyunu takip et. Milletin gözüne bakma.
Abi sen bizi bekleme, gördüğüne yapıştır.
Mum başı. Mum ortası. Mum başı. Mum ortası. Göz dibi. <laughs> Bak hızlı hızlı söylüyorum şu anda.
Tamam.
Benim yaptığıma kanmayın ama bak. Ben size şaşırtmayı yapabilirim.
Tamam abi. Tamam.
Sadece ağzımdan çıkana bakın.
Baştan baş.
Hızlı bir. Mum başı. Mum ortası. Mum başı. Cız dibi.
Bana bakma abi.
Göz dibi. Diz dibi. Göz dibi. Diz dibi. Göz dibi. Mum başı. Mum ortası. Mum sonu. Cız dibi. Vur.
Vallahi helal olsun Enes. Enes helal olsun Enes.
Mum başı.
Direkt geçiriyor.
Mum ortası. <laughs> Hepsi de bu arkadaş hariç.
Ben de ben de.
Abi o hariç. Vur vur vur. Göz dibi. Diz dibi. Cız dibi.
İndir abi.
Kemer, kemer iyice montu giyiyor. Mum başı. O arkadaşa vur.
Kardeşim o diyemiyor, yeme.
Mum sonu. Diz dibi. Göz dibi. Cız dibi. Mum başı. Mum ortası. Mum sonu. Diz dibi. Göz dibi. Cız dibi.
Ya.
Abi ver abi.
Abi burada burada burada.
Bir götü öğrenemedi ya.
Ördek ördek.
İlla göt dibi demesi lazım.
Bana bakma.
Mum başı. Diz dibi. Mum başı. Mum sonu. Diz dibi. Göz dibi. Cız dibi. Mum başı. Mum sonu. Mum başı. Mum sonu. Bunu aldım cızdı. Diz dibi.
Şey yok, burası diğerleri de burası.
Göz dibi. Diz dibi, diz dibi. Diz dibi dedim abi, hapis yapmadı da vursana.
Abi bu hariç hepsi o <laughs> aşağıları duydum. Bu böyle.
Tamam. Diz dibi, diz dibi.
Aşağılar. Oyun takip etsin sadece.
Tamam ya. Sen vur, yapmayalım.
Bana vurmayın ama bak ben yapmayacağım.
Alo.
Arada kaynayabilir.
Mum sonu. Mum başı.
Nereye gidiyorsun?
Göz dibi. Cız dibi.
La oğlum şuralardan mendiller dur arabadan saklan.
Diz dibi. Göz dibi. Mum başı. Mum sonu.
Numara gidiyorsun lan.
Göz dibi.
Montu kalın değil mi?
Mum başı.
Ben o kadar
Mum sonu. Diz dibi. Göz dibi. Diz dibi. Göz dibi. <laughs>
Oğlum.